Tükürük bezi taşı nedir? Nedenleri ve tedavisi. Kaynak Medical Park Sağlık Grubu Sağlık Rehberi. Tükürük bezi taşı tıp literatüründeki adıyla sialolitler tükürük bezi kanalında kalsiyum birikmesi sonucunda gelişen kalsifiye oluşumlardır. Zamanla bu kalsifiye oluşumlar tükürük kanalında birikerek tükürük salgılanmasını engelleyebilir. Tükürük bezi taşları genellikle basit operasyonlarla tedavi edilebilir. Tükürük bezi taşı nedir? Tükürük bezleri sindirim sistemine yardımcı organlar içerisinde yer alır. Ağız çevresinde bulunan tükürük bezlerinden salgılanan tükürük, bileşiğinde bulunan enzimler ve koruyucu maddeler sayesinde sindirim sürecinde önemli rol oynar. Tükürüğün temel bileşenleri arasında su, elektrolitler, salgısal glikoproteinler ve serum elementleri bulunur. Özellikle amilaz, muramidaz, laktoferrin ve maltaz gibi sindirim enzimleri besinlerin başlangıçta parçalanmasına yardımcı olur. Tükürük aynı zamanda antimikrobiyal maddeler ve immünoglobulinler gibi bağışıklık sistemi için önemli olan bileşenleri de içerir. Bu sayede enfeksiyonlara karşı korumaya yardımcı bir işlev görebilir. İnsanlarda bulunan tükürük bezlerinden günde yaklaşık 1 ila 1,5 litre tükürük salgılanır. Ancak bazı durumlarda tükürük miktarında azalma meydana gelebilir. Ağız boşluğunda küçük ve büyük pek çok tükürük bezi bulunur. Kulakların altında bulunan parotis bezler, çenenin altında bulunan submandibular bezler ve dilin altında bulunan sublingual bezler başlıca tükürük bezleri arasında yer alır. Tükürük taşları kalsiyum ve diğer minerallerin tükürük kanallarında birikmesi sonucunda oluşan küçük tortulardır. Tükürük bezi taşı neden olur? Tükürük bezi taşlarının nedenleri kesin olarak bilinmemekle birlikte uzmanlar bazı risk faktörlerinin tükürük bezi taşı oluşumuna zemin hazırlayabileceğini göstermektedir. Tükürük bezi taşının başlıca risk faktörleri aşağıdaki gibi sıralanabilir. Cinsiyet. Yapılan bazı çalışmalar erkeklerde tükürük bezi taşı oluşma riskinin kadınlara göre daha yüksek olduğunu göstermektedir. Yaş. Yaşın ilerlemesiyle birlikte risk artabilir. Çeşitli tedaviler. Özellikle kanser gibi hastalıkların tedavisi sırasında baş veya boyun bölgesinde radyasyon tedavisi alan kişilerde tükürük bezi taşı oluşma riski artabilir. Ağız yaralanmaları. Ağız içinde meydana gelen yaralanmalar taş oluşumuna zemin hazırlayabilir. Kullanılan ilaçlar. Kullanılan bazı ilaçlar tükürük üretimini etkileyerek taş oluşumuna neden olabilir. Gut veya Sjogren sendromu. Nedeni kesin olarak bilinmemekle birlikte bazı uzmanlar Gut veya Sjogren sendromu gibi sağlık sorunlarının tükürük bezi taşı oluşumuna yol açabileceğini ileri sürmektedir.
Böbrek problemleri. Böbrek sorunları olan kişilerde risk artabilir. Yeterli miktarda su tüketmemek. Yeterli miktarda su tüketmeyen kişilerde ağzın nem dengesi bozulup tükürük taşı oluşma riski artabilir. Tükürük bezi taşı belirtileri. Tükürük bezi taşı bazı durumlarda herhangi bir belirti göstermezken bazı hastalarda ağrı, tat alma duyusunda bozulma, ağız kuruluğu, yanakta ve çene altında şişlik gibi semptomlar görülebilir. Semptomların şiddeti taşın oluştuğu yere ve boyutuna bağlı olarak değişiklik gösterebilir. Başlıca tükürük bezi taşı belirtileri şu şekilde sıralanabilir. Tükürük bezi şişmesi. Taşın tükürük bezi kanalını tıkaması sonucu bezde şişme ve ağrı hissedilebilir. Yutma güçlüğü. Tükürük akışının azalması ile birlikte yutma zorluğu ortaya çıkabilir. Ağzı açarken zorlanma. Tükürük bezi taşı çene hareketlerini yaparken zorlanmaya neden olabilir. Ağız kuruluğu. Taşın tükürük kanalını tıkadığı durumlarda tükürük salgısının azalmasına bağlı olarak ağızda kuruluk hissi oluşabilir. Ağız tadında bozulma. Tükürük taşları tat alma duyusunda değişiklikler olmasına neden olabilir. Dilin altında ağrılı bir kitle. Taşın boyutuna bağlı olarak dilin altında ağrılı bir şişlik hissedilebilir. Yüz ağrısı veya şişlik. Taşın bulunduğu bölgede yüzde ağrı veya şişlik görülebilir. Tükürük bezi taşı tanısı nasıl konulur? Tükürük bezi taşı tanısı genellikle alanında uzman bir diş hekimi tarafından konulabilir. Diş hekimi gerekli durumlarda tükürük bezi taşı tanısını doğrulamak veya tükürük bezi taşlarının yerini görmek için röntgen, MR gibi görüntüleme yöntemlerinden de faydalanabilir. Radyolojik görüntüleme yöntemlerinin kullanılması doğru teşhisi koymak ve uygun tedavi planını belirlemek açısından önemlidir. Tükürük bezi taşı tedavisi. Bazı durumlarda taşlar küçük parçalara ayrılarak kendiliğinden tükürük bezinden dışarı atılabilir veya tükürük bezinde meydana gelen bir enfeksiyona bağlı olarak oluşan şişlik taşları dışarı atabilir. Bununla birlikte taşların kendiliğinden iyileşmesi nadir rastlanan bir durumdur ve tükürük bezi taşları çoğu zaman tıbbi müdahale gerektiren oluşumlardır. Tedavi genellikle taşların operasyonla çıkarılmasını içerir. Küçük taşlar genellikle sialendoskopi adı verilen minimal invaziv küçük kesi kullanılarak bir yöntemle çıkarılabilir. Bu işlemde taşın olduğu bölgeye özel aletler yerleştirilir ve taş dikkatlice çıkarılır. Orta veya büyük boyuttaki taşlar ise lazer veya cerrahi müdahale ile parçalanmasının ardından çıkarılabilir. Bazı durumlarda robotik cerrahi de kullanılabilir. Tükürük bezi taşları için evde uygulanabilecek yöntemler nelerdir? Tükürük bezi taşları çoğu zaman evde uygulanabilecek bazı yöntemlerle kendiliğinden geçebilir. Bol miktarda su içmek, bölgeye ısı uygulamak veya masaj yapmak taşın tükürük kanalından çıkmasına yardımcı olabilir. Tükürük bezi taşı masajı yaparken tükürük bezlerinin tükürük üretimini uyarmak için iki parmak çenenin altına yerleştirilir ve yana doğru hareket ettirilir.
Bu işlem tükürük salgısının artmasına ve tükürük taşının kanaldan atılmasına yardımcı olabilir. Bununla birlikte tükürük bezinde bulunan büyük taşların evde uygulanan yöntemlerle tedavisi çoğu zaman mümkün olmaz. Bu nedenle tükürük bezi taşından şüphelenilen durumlarda uzman bir diş hekimine danışılması önemlidir.